Merhaba arkadaşlar, şimdi kafa yapımına başlıyoruz. Şu şekilde sihirli halkamızı oluşturalım. İçerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. İpimi çektim. Şimdi ayraç olarak ipimi koyuyorum. İlmek ayracı kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar her kutucuğumuza ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde her kutucuğumuza ikişer tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bu sıramızda toplamda on iki tane ilmeğimiz oldu. Şimdi diğer sıramıza başlayacağız. Diğer sıramızda da arkadaşlar bir tek örüp bir çift örüyoruz. Bir tek, bir çift. Bu sıramızı da bu şekilde bir tek bir çift olarak tamamlayacağız. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Bu sıramızda toplam on sekiz tane ilmeğimiz oldu. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Diğer sıramızda da bir, iki tek ördüm, iki sık iğne ördüm, bir arttırma yaptım. iki tane tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum. Bu sırayı da iki tek bir çift olarak tamamlayacağız. iki tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum.
Bu sıramızın da sonuna geldik. Bu sıramızın sonunda da yirmi dört tane ilmeğimiz oldu. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Diğer sıramızda da üç tek bir çift olarak yapacağız. bir, iki, üç ve bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Bir çift örüyorum. bir, iki, üç. üç tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. Arttırma yapıyorum yani. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidelim. Sıramızın sonuna geldik. Çift yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar diğer sıramızda dört öreceğiz. Bir arttırma yapacağız. dört tek bir çift, dört tek bir çift olarak tamamlayacağız. Daha sonrasında beş tek bir çift, beş tek bir çift olarak, sonra altı tek bir çift, diğer sıramızda yedi tek bir çift olarak, sekiz tek bir çift, dokuz tek bir çift, on tek bir çift olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. on tek bir çift yaptıktan sonra gelelim. Arkadaşlar on tek bir çift olarak başımızın çevresini tamamladım. Toplamda yetmiş iki tane ilmeğimiz oldu. Şimdi eksiltme arttırma yapmadan toplam on altı sıra öreceğim. Arttırmalarımı bitirdim. Toplamda on altı sıra düz bir şekilde öreceğim. Evet, on altı sırayı ördük. on altıncı sıramızın sonuna geldik. Şimdi azaltmalara geçeceğiz. İlmek ayracımı koyuyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı on tek örüp bir azaltma şeklinde tamamlayacağız. on tane tek örüyoruz, bir azaltıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tek ördüm, bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar on tek örüp bir azaltma şeklinde gidelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. yetmiş iki tane ilmeğimiz vardı. Sıramızın sonunda altmış altı tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi diğer sıramıza da dokuz tek örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek ördüm, bir azalttım. Bunu da bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. dokuz tek örüp bir azaltacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızda toplam altmış tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi diğer sıramıza başlayacağız. Diğer sıramızda da sekiz tek örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tek ördüm, bir azalttım. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar sekiz tek ör bir azalt olarak gidelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da toplam elli dört tane ilmeğimiz kaldı. Diğer sıramızda yedi tek örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tek ördüm, bir azaltıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. yedi tek örüp bir azaltalım. Sıramızı tamamladık. Bu sıramızın sonunda toplamda kırk sekiz tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Diğer sıramızda da altı tek örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. altı tek örüp bir azaltma yapacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızın sonunda toplam kırk iki tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi diğer sıramıza başlıyoruz. beş tek örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. beş tek örüp bir azaltacağız. Sıramızı tamamladık. Sıramızın sonunda otuz altı tane ilmeğimiz kaldı. Diğer sıramızda dört tek bir azaltma yapacağız. bir, iki, üç, dört. dört tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. dört tek örüp bir azaltma yapacağız. Sıramızın sonuna geldik. Sıramızın sonunda otuz tane ilmeğimiz kaldı. Bu arada ben elyafla doldurdum. Siz de doldurursanız daha rahat edersiniz. Şimdi diğer sıramıza başlayalım. Diğer sıramızda üç tek bir azaltma olarak yapacağız. bir, iki, üç. üç tek ördüm, bir azaltıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. üç tek örüp bir azaltma yapacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızın sonunda yirmi dört tane ilmeğimiz kaldı. Diğer sıramızda iki tek örüp bir azaltma yapacağız. bir, iki. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. iki tek örüp bir azaltma yapacağız. Sıramızın sonuna geldik. Sıramızın sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğim kaldı. Şimdi diğer sırama başlıyorum. Bir tek örüyorum. Bir azaltıyorum. Bir tek ördüm, bir azalttım. Şimdi beş tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek ördüm. Bir azalttım.
Sıramızın sonuna kadar örüyoruz. İki tane eksiltme yapmış oldum. Toplamda on altı tane ilmeğim kaldı ve kafamız bitmiş oldu arkadaşlar. Bitirdik. İpimizi biraz uzun bırakacağız gövdeyi dikmek için. Daha sonra kafamızı süslemeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örümcek adamın kafasını bitirdik. Elyafımızı doldurdum. Şimdi süslemesine geçelim. A şeklinde yapacağımız için yine Nako Pırlanta siyah ipimi şöyle belirli bir uzunlukta kesiyorum. Daha sonra tek katını alacağım içerisinden. Tek katını alıyorum. Evet, iğneme geçiriyorum şimdi. Tabii büyük bir iğne kullanıyoruz bunun için. Şöyle bir düğüm atalım arkaya, İpimizi kaçırmamak için. Şimdi arkadaşlar şuradan, yani belirli bir sayısı yok. Şuradan ortadan çıkartacağız iğnemizi. Şuradan batırıyoruz. Göz kararı belirli bir yerden çıkarttım iğnemi. Bu şekilde. Bunun ucunu buradan tutalım kaymaması için. Şimdi bunu bu şekilde yuvarlak bir şekilde döndürüyoruz. Böyle geldik arkadaşlar bu şekilde. Şimdi iğnemizi bu çıktığımız yerden batırıyoruz. Karşıdan çıkartıyoruz. Karşıdan çıktık. Şimdi iğnemizi çekiyorum. Bu şekilde biraz sıkıyoruz. Gevşek yapmayalım. Gevşek olduğu zaman iplerimizde sıkıntı olur. Bu şekilde. Şimdi buradan çıkmıştık arkadaşlar. Şimdi tepeden bu şekilde diğer yarısına kadar ipimizi götürüyoruz. Bu şekilde şuradan batıyorum, karşıdan çıkıyorum.
Yine sıkı bir şekilde şu şekilde şuraya geldik. Bunu buraya tutturuyorum. Çıktığımız yerden iğnemizi batırıyoruz. Tekrar diğer taraftan iğnemizi çıkartıyoruz. Bu şekilde dörde bölmüş olduk kafayı. Şimdi her bir parçamızı ikiye böleceğiz. Bu şekilde şöyle gelelim. Buradan bu siyah iplerimizin altından geçiyoruz arkadaşlar. Kırmızıya da, kırmızı örgümüze de takalım ki gevşemesin daha sonrasında. Bu şekilde geçirdim. Sıkılaştırıyorum. Şimdi aynı yerden diğer tarafa doğru geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bölüyoruz. Yine burada siyah iplerimizin iplerimizin altından geçirip kırmızıya da biraz tutturalım ki sağlam olsun. Bu şekilde burayı böldüm. Şimdi diğer tarafa geçelim. Burayı da ikiye böleceğiz. Bu şekilde bölerek aynı burada da siyah iplerimizin altından geçiriyoruz iğnemizi. Sıkılaştırıyorum. Şimdi tekrar diğer tarafa doğru bölüyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Yine buradan da siyah ipimizin altından geçiriyoruz. Bu şekilde bölümlerimizi yapıyoruz. Şimdi alt tarafın bölmelerine geçelim. Aynı bunu da bu şekilde gerdirerek buraya geldik. Aynı diğer tarafta tekrar ettiğimiz gibi siyah iplerimizin altından geçiriyoruz. Biraz sıkılaştırdıktan sonra diğer tarafı bölüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde. Burası da aynı siyah iplerimizin altından geçiriyoruz.
Bu şekilde. Şimdi diğer tarafa geldim. Şimdi burayı da bölelim. Aynı şekilde iplerimizin alt kısmından geçiriyorum. Gerdirdim. Şimdi diğer bölümde yaptıktan sonra bu şekilde burayı da yapalım. İplerimizin altından geçiyoruz. Bu şekilde gerdirdik arkadaşlar. Şimdi diğer tarafımızı da yarı kısımdan böleceğiz. Şimdi bu çıktığımız yerden batıyoruz. Buradan ayarlayalım. Şu şekilde şuradan bu şekilde buradan çıkalım. Şimdi tepeden bu şekilde daire çizeceğiz buraya da. Yalnız şurayı şuradan geçireceğim. Sağlam olması için biraz da kırmızıdan geçirelim. Bu şekilde. Şimdi diğer tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bu şekilde böleceğiz ikiye. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi bölme işlemlerimiz bitti. Şimdi ağları oluşturacağız. Ağ şeklinde gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ağ şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde iğnemizle şuraya çıkalım. İpimiz iğnemizin hep üst tarafında kalacak şekilde yapacağız bunu. Bu şekilde battım. Bu şekilde alt kısımdan battım. Diğer taraftan, diğer ağdan çıkalım. Bu şekilde yapacağız. Hani bu çıktığımız yerden batıp karşı tarafta Bulundu yerden çıkıyoruz. İpimiz her zaman için iğnenin üst tarafında kalacak. Bu şekilde böyle A şekli veriyoruz. Bu şekilde gidelim. Böyle biraz daha yakın göstereyim. Bu şekilde. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar buradan batıyoruz. Diğer iç tarafa yapacağımız A için yine aynı şekilde şöyle şuradan çıktım. İğnemi çekiyorum. Bu diğer A kısmım tamamlanmış oldu. Şimdi diğer kısma başladım. Aynı yine buradan batıyorum. Diğer taraftan çıktım. Bu şekilde ikinci A kısmımı yapıyorum. Yine battım. Diğer taraftan çıktım. Bu şekilde ilerliyorum. Battım. Buradan çıktım. Kafamızın arka tarafını da aynı bu şekilde yapacağız. Daha sonra da göz yapımına geçeceğiz. Onu da göstereceğim size. Bu şekilde devam edelim. Diğer tarafımızı da aynı burada yaptığımız gibi yapalım.